Herkese iyi günler arkadaşlar. Evet, acıkmışlar. Dışarıya yem attım. Dışarıya çıkmaya başladılar. Evet arkadaşlar, yemlerini verdim. Sularını yeniledim.
Evet arkadaşlar, gopuh uçurtmayla bahçeye geldik. Konteynerin olduğu yere. Alt taraf bahçemiz. Şimdi bugün burada su bağlayacağım. Şuradan şu şekilde şuradan kazıp şu evin oraya kadar kazıp boru döşenecek. Bugün burada burayı kazmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, burayı biraz kazdım. Bu şekilde. Buradan su borusu bağlayacağız konteynere. Çok fazla da derin olmasına gerek yok. Zaten kışın kullanmıyoruz. Yazın kullanacağız. Üstünü örtmesi yeterli yani. Evet arkadaşlar, tavuklarımız biraz daha alıştılar. Bugün dışarıya çıktılar. Akşam yemlerini koydum önlerine. Kümesi temizledim bugün. Yavaş yavaş alışıyorlar. Herkese iyi seyirler diliyoruz. İyi akşamlar.